Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size TikTok'ta karşınıza çıkan sahte röportaj yapay zeka ile nasıl yapılır onu gösteriyorum. Tıpkı benim yaptığım bu videolar gibi
Teyze, kocan ne yemeyi sever?
Hayat.
Beni bu borçlarla bıraktın. Bir de
Amca bastonun ucuna lastik tak.
Gemini uygulamasını indirip uygulamaya giriyoruz. Video tuşuna basıyoruz. Yapmak istediğimiz videoyu detaylı şekilde anlatıyoruz. Yaklaşık iki dakika bekliyoruz.
Dayı, nasılsın? Dayı, nasılsın?
İndir seçeneğine basıp kaydediyoruz.